Merhaba arkadaşlar, Öncü Oyuncularla yepyeni bir videoda hoş geldiniz. Ben Fatih ve bugün sizlerle Party Block, yani BlockParty oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunda gördüğünüz gibi şöyle bir tabaka var ve bu tabakanın üstünde renkler oluyor. Elinize bir renk geliyor ve o rengin üstünde durmaya çalışıyorsunuz. Eğer durursanız, kalıyorsunuz, diğer renkler yok oluyor ve aşağı düşüyorlar, ölenler. Hemen başladı oyun zaten. Bakalım elimize ne gelecek. White geldi. Evet, hemen duralım üstünde. Evet. Evet, şu an gördüğünüz gibi bu level'ı geçtik. Level şeklinde. Yani yazmıyor ama level level gibi. Şimdi mesela elimize pink geldi. Diğerleri düştü ve duranlar gördüğünüz gibi. Elimize gray geldi. Bu şu. Evet. Böyle üstüne koyarak hemen bakabilirsiniz. Şu şekilde gördüğünüz gibi hemen gidiyor. Elimize Çin. Evet, bu. Çiyan geldi. Çiyan. <clears throat> Gördüğünüz gibi kaç kişi kaldı bilmiyorum. Şu sağda yazıyor herhalde. Çok heyecanlı şu an. Evet, şurada var. Oh. Son saniyede. Neymiş bu? Son saniyede yani. Evet. Bu aynen. Uf. Evet, hiç kimse ölmedi. Bu bayağı zor olacak herhalde. Yok, çok <laughs> kolay oldu. Evet. Şimdi hep iyi oynayanlar kaldığı için hiç kimse düşmüyor. Evet. Yine hiç kimse düşmeyecek. Aa! Ya onlar durmuştu da aslında yanlışlıkla düştüler herhalde, bilmiyorum. Evet, şurada var. Kaç kişi kaldı? 5. Başka? Hadi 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 hadi. Heh, en ortada var. Yine hiç kimse düşmedi. Şurada da varmış. Ve orange. Aha, burada var. Bir kişi düşecek gibi geliyor. Aha, düşmedi. Evet, bayağı iyiyiz şu an. Hadi ne renk geldi? Aha, şurada var. Hadi bismillah. Evet.
Yine biri düştü herhalde. Yok, düşmemiş. Evet, hangi blok? Brown hemen şurada var. Ya kolay kolay gibi ama heyecandan çoğu zaman ölüyorsunuz. Kısa sürece için bir tane daha oynayacağım. Hemen ölürsek yani. Ha! Bloğu görmedim ya konuşurken. <laughs> Hayır ya, olamaz. Ya konuşurken hiç elime geldiğini bile görmedim. Bir de şu tarafla aynı renk. Bakalım kim kazanacak. Aa, yavaş. Gördüğünüz gibi kazanan o adamdı işte. Evet, hemen bir kere daha oynayalım. Bakayım bakayım. Şuna girelim. Evet. 13 kişi var şu an. 14 oldu. <clears throat> Bu arada bu server'ın adı hivemc.com. IP aşağıda veririm. BlockParty oynamak istiyorsanız. 46 saniye var daha. Evet. Bu arada şu an bu videoyu G400 kulaklıkla çekiyorum ve ses gerçekten çok rahat geliyor. 7.7+1 desteği var zaten. Ne olduğunu biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Böyle mesela şimşekler çakarken daha demin çok çaktı. Sağ tarafta çakıyorsa ses gerçekten kulağımda sağ kulaklığımdan geliyor. Arkamda çakıyorsa böyle nasıl yapmışlar bilmiyorum ama arkamdan geliyor ses. Hatta bazen böyle arkama döndüğüm bile oldu. Bu videoda olmadı ama bazen kendim oynarken arkama döndüğüm oldu gerçekten. Şimşekte özellikle. Evet, yellow hemen şurada var. Bakalım kaç kişi ölecek. Evet, iyi, 19 kişi kalmış. Pink. Oh. Ha bu. Uf, az kalsın şuna gidiyordu. Bayağı ölen var. Yellow. Aha burada var. Çık lan, bura benim yerim. Git. Evet. Blue. Aha. 2 kişi ölecek, hadi bakalım. 12 kişi var. Hadi be, bir kişi daha ölseydi tutuyordu. Bakalım. Red. Aha. Bismillah, tamam.
Şu adam son anda uçtu yalnız. Evet. Black. Aha. Bazen böyle blok koyayım derken durdurabiliyor sizi. Baya kötü oluyor. Kontrol amacıyla koyabilirsiniz. Aha burada var. Evet, ölen yok. 9 kişi kaldı. Blue. Aha burada var. Hiç kimse ölmedi. Wow. Bakalım. Bu ne be? Oh. Hayır, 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 hayır. <laughs> Hayır. Ortada vardı ne güzel. Neyse, kaç dakika olmuş? 6 dakika olmuş. Neyse. Evet arkadaşlar. Bir video daha beraberdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler arkadaşlar.